Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma ve yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi önümüzde tam olarak on beş tane malzeme var. Eren ve Alp'le beraberim. Ondan sonra bu yemekleri yaparken de tabii ki dört tane ödül, beş tane ceza falan var burada.
Öyle bir şey.
Bu da evet karışık tabii ki.
Karışık ama içinde.
Şimdi hazırsanız başlayalım. Çekiyoruz, ne gelirse yemek yapıyoruz. Rakibini ye, şunu ye, yemeğini ye, rakibine vur, ona vur, buna vur.
Kaçar tane çekebiliyoruz?
Bence
Bir anda
Bir anda çekelim.
birer birer.
bence bence bir anda çekelim. Oğlum nasıl bir şey ya?
Oldu.
Size vereyim, ben beş tane seçeyim. Oğlum.
Ya belki şey yaptı, ben karmak istiyorum, bir durur musun ya?
Tamam kar. Tamam. Ne yazıyor? Oku.
Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı
Hadi.
Garnitür oraya geldi.
ama evet.
Oo.
Oo, size güzel bir yemek geliyor gibi.
Önce sen göster o zaman.
Krema da bende.
İstediğim bütün malzemeler sana geldi.
Biber. Yeşil biber geldi bana.
Domates. Abi de size var ya boş
Oha.
Oha!
şeker ve şeker.
Ay ya ben de onu ne yapacağım kanka?
Aa doğru.
Limon.
Ya.
Biraz alabilir miyim?
Yok.
Parayla ödesem. Soğan bana geldi.
Ketçap, mayonez, biber ya.
Ya yemin ederim istediğim şey sana geldi şu an.
Valla.
Oha, biber ya ve ketçap mayonez bende şu an.
Bu bir de
Şeker de bende. O benim.
Bu ne lan?
nane.
Oğlum sen menemen yapıyorsun.
Abi bu ne?
<laughs> Menemen yapacaksın lan resmen.
Süt.
Bir tek krema enteresan olacak. Sarımsak al işte.
Krema yok, tavana en azından mahvetmemek için tavan çöp olmasın diye az bir şey yağ koyabilir miyim?
Yok bir şey olmaz. Çöp olsun. Bir şey olmaz. O olacak yani.
Ya gerçekten. Ne geldi sana? Salça, süt, limon. Tatlı yaparsın aslında onda.
Tuz.
Ya.
Evet.
Ketçap mayonez benim.
Üzüldüm.
Market listesi gibi oldu değil mi?
<laughs> Nane yok.
Sarımsak al.
Acı pul biber.
Heh, nane burada. iki, üç, dört, beş, tamam. Ben okey.
Tuz, salça, <laughs> süt, limon, acı.
Yapacağım, yapacağım. Tamam.
Ben ne yapacağım ben de bilmiyorum.
Ee, bu arada ben de biraz yağ kullanabilir miyim?
Abi buraya acayip yemek çıkacak ya.
Ben de yağ kullanabilir miyim?
Vermem abi, bana ne ya vermem.
Abi tenceren çok kötü olur.
Vermem.
Tencerelerin gerçekten mahvolur.
Tamam vereceğim ya, hadi tamam.
O yüzden senin için.
Veririm ama
Ya, yağ yerine su da kullanabiliriz bu arada.
tamam.
Tencere yine mahvolmaz kardeşim.
Domates soğanı neyle kavuracaksın?
Dağ başında soğuk varmış.
Ben unuturum, bu bende kalsın ya.
At bak. <laughs> Oğlum yok zaten, şu ortası benim.
Ha şöyle verdim.
Ceza ödül havuzundan bir şeyler çekelim bence, değil mi?
Evet.
Bir yandan da ben de bu arada çek bakalım ne gelecek.
Çekiyorum. Yemeğini biriyle değiştir.
Hayda, o niye oraya geldi? Ben istemiştim onu, gelse de Alp'le değiştirirdim.
Aa, dur bakayım bir dakika.
Hadi ben de onu istiyordum gelmez.
Kiminkiyle bir şeyler yapabilirim? Sen
Hayır, komple yemek bitince değiştireceksin.
Hayır, şu an de değiştirebilir.
He, ama hepsi değiş.
yemeğin ortasında değiştirebilir miyim?
İki dakika gözlerini kapat geldi bana.
<laughs> Onu biz karar verelim mi ne zaman kapatacağına?
Evet olur.
Tam tencereyi,
Hayır olmaz oğlum.
Hayır olur, hayır.
tencereyi alırken.
Oğlum çıktı bir kere.
Hayır iki dakika.
<laughs>
Çıktı bir kere ya.
Ama hayır şu an değil ki, iki dakika istediğimiz zaman yapalım ya.
E tamam hadi.
Yine ortalığı karıştırdım. Fesatlık modons. Yemeğini rakiplerine tattır.
Şu an yemeğim yok ama benim.
Aa.
Olunca tattıracağım.
İstediğim zaman. Tamam.
Var.
Siz uğraşın, benim doğrayacağım bir şey yok.
Acı, acı biberleri de var. <laughs>
Abi şu limonu ortadan ikiye kessen bana yeterli sadece.
Harbiden adamın doğuracak bir şey yok. Limon. Senin mi limon?
Evet. E abi ne yapıyorsunuz?
Valla.
Nasılsınız?
Yardım et bari Eren.
Yo.
Ben bir ara biberli tatlı yapmak zorunda kaldım bu yemek yarışmalarında. Biber çatır çutur pudingle beraber ağza geliyordu. Allah belasını versin ya.
Yut yut. Yut yut.
Allah belasını versin ya.
Ya buna çok para verdim. İlk defa burada işime yarayacağını hiç tahmin etmezdim ya.
Abi bu salça biraz fazla değil mi ya? Biraz fazla gelir bu salça bence.
<laughs> Okey.
Al, almayı unutmuşum, sormam. Almayı unutmuşum kanka, kusura bakma.
Ciddi misin?
Evet. Alma.
Sulandır, sulandır onu. Sulandır, bir şey olmaz.
Hayır, ben su istemiyorum. Bana salça alıp geleceksin Samet.
Ya bir sus ya Eren abi.
Su kullanabiliyor değil mi ya?
Ben şeker falan ne yapacağım? Kullan ama.
Tencereye ilk ben geldim, seçebilirim, o yüzden bunu seçtim. Şey, çık, çık, nasıl yanıyor bu?
Hangisini yapacağım? <laughs> Beynim durdu. Yemeği düşünüyorum da. <laughs> Yanlış gözü yaktık, dur ama.
Abi biz biz suya muya ihtiyaç duymayız. Bak izle şimdi. Şşş.
Ha? Ha, bu mu benimki?
Abi dökül.
Bu mu benimki?
<laughs>
Evet.
Aa Eren! Hayır ya!
Abi midem bulandı ya. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapabilirim?
<laughs> Şurayı bir çek iyi.
Biraz fazla oldu sütte.
Nesquik gibi yaptı. <laughs> Nesquik gibi yaptı. Biberleri bir kavurayım, ne yapayım? Bu kadar malzeme ne kadar tuttu biliyor musunuz?
Hiçbir şey almamış ki, boş salça var.
<laughs> Dur gel. Benim biberlerim kavruluyor.
Abi bana küçük bir tava ver, bu tencere bana çok fazla. Bari acıyı basayım da içine, <laughs> sadece acı tadı gelsin.
La benim rapim var, ben deneyemem o zaman acı olursa. Mahvolurum. Vallahi.
Zaten herkes kendininkini yiyor. Yani ben seninkini yemiyorum, onunkini de yemiyorum.
Ha tamam. Senin cezan var ya.
Sen kendininkini yiyorsun.
Abi herkes kendininkini yiyor.
Herkes kendininkini yiyor.
Sen yedirtebiliyorsun ya, cezan var ya. Bir şey de bu yesin, bu bu.
Aa! Nasıl kokuyor? Öv biraz, öv, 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 öv.
Aa! Köpeğin maması daha güzel kokuyor, yemin ediyorum bak.
Bunu sen yiyeceksin bu arada.
Ama ben şeyim ya.
Biberler çok güzel kokuyor abi, koklar mısınız?
Koklayayım mı?
Oh.
Harbi.
Vallahi şu an alacağımız alacağımız tek güzel koku bu olabilir.
Ya bir şey diyeceğim. Bak salça ve sütten bağımsız. Çok güzel gözükmüyor ama.
<laughs> Evet.
Bak kıvam, kıvama bakar mısın?
Evet. Evet.
Sarımsak böyle miymiş la? Ne güzel duruyor.
Kastamonu sarımsağıdır büyük ihtimalle.
<laughs>
Melemenin nasıl gidiyor abi?
Fena değil.
O zaman bir ceza daha çekelim bence ya, vaktidir.
Ceza ödül de var ama.
Ay işte çekelim hadi.
Ben ama iki dakika gözlerini kapatı yapmadım bak. Bunu unutursunuz.
Yo, unutmayız. Ben ceza çekmek istiyorum.
Hadi çekelim ödül havuzundan.
Nerede?
Gelin hadi burada. Hadi gel hadi. <laughs> Adam yemek gibi kapattı üstünü. İlk ben çekeceğim bu sefer. Alp şanslıydı. Bıçak kullanma. Ana iyi, iyi, iyi ki doğramışım abi. İyi ki doğramışım.
Tam doğramamışsın da.
İyi ki doğramışız.
Lütfen kurabiye falan çıksın. Rakibine yumurta kır.
Hayda.
İstediğin malzemeyi çıkar. Şunu takas etmek isteyen var mı?
Hayır.
İstediğini
Hayır.
İstemez misin? Oku. Yemeğinden şekeri çıkarmak istemez misin?
niye çıkarsın ki?
Niye?
Ke, su, şey, yağ ve ketçap, su
Sarımsak, şeker.
Abi o, o senin.
ve ketçapla açar onu.
Biberi çıkar mesela.
Biber yok abi, biber lazım.
<laughs>
Limonu çıkarttım.
Ben iki dakika gözlerimi kapatayım. Kronometre açın da biriniz.
Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Alakart restoranlarda ve ben sayıyorum içinden.
Kronometre açacağınız mı ya? Ya oğlum açın bak, ben vallahi duramam.
Kronometrem yok. Ve şeyde çalışmıyor. Ya mutfak tecrübem var yani. Çok iyi doğrayamasam da hazır geliyor. Doğranmış geliyordu bize.
<laughs> Dur sen konuş.
Şu benim. İki yemek çıkarabiliyor muyuz? Benim tencerem o.
Yapma la, ciddi misin?
Abi o değil.
Dalga geçme. Şaka yapma.
Kokula la kokula.
Bu benim abi, bu benim.
Hasa. <laughs> Yarısını yere döktüm.
Görmüyorum.
Senin ocak nasıl açılıyorsun Eren?
Bak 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 bak. Çek burayı. Çek burayı.
Yapma. Aa, yağ niye koymadın? Su, suyu da çalkala içine tamamını dök.
İki dakika bitmedi mi?
Aa.
Bunun altını.
Buradan çek bizi biraz. Oğlum bir şey mi atıyorsunuz daha?
Yumurta var içinde. Yumurta kır var değil mi?
E, sen mi kırdın?
Evet.
Niye söylemiyorsun?
Söylemem gerekiyor muydu? Aa, sen görmüyorsun değil mi?
Söyle. Görmüyorum ki. <laughs> Koy manyak mısın?
Sen altını kıs bence şu anda.
Abi görmüyor musun?
Kısın altını kısın.
Görmüyor musun?
Hangisi senin altın?
Bilmiyorum ki.
Aa bu.
Kız, kız, kız.
Kapatayım mı? Kıstı.
Doğru yerde miyim şu an?
Evet.
Squid Game şekeri yeni versiyon.
Bitti mi iki dakika?
Bitti.
Oh.
Bence çok.
Bu ne koyayım ya? Oğlum krep yapmışlar. Oğlum sen menemen mi yapıyorsun kanka, ne güzel duruyor. Şşş. Sen de biber eksik bu arada. Ketçap falan hepsini atıyorum ben ya. Ne denk gelirse abi. Mayonez. Hepsini atayım da kurtulayım bir an önce.
Soğana bakar mısın? Kavun gibi. Bu nasıl soğan koyayım? Ölmek istemiyorum.
Şuraya bir bakar mısın gel. Size malzeme çıkarın.
Ben çıkardım, limonu çıkardım.
Sen videonun sonuna kadar artık Batman. O ne demek? Aa, ne, gözlüğümü çıkarayım mı?
Çıkar.
Üstünden takayım.
Buraya.
Tek el ile devam et.
Sen de öyle mi yazıyor? <laughs> Ya manyak mısın ya? Dur ben bakıyorum.
Tam soğan doğrarken denk geldi.
Rakipler beş saniye boyunca yemeğine istediğini yapabilir.
Ama hangi beş saniye?
<laughs>
Hangi beş saniye?
Bence say sayarım.
Şu an, şu an, şu an, şu an, şu an.
Dur.
beş, dört, üç, iki, bir.
Soğan iyi olur, soğan iyi olur. Dur dur dur. Hayır ne?
Abi böyle olmaz.
Abi duymadım.
Hangi ara sayacağım abi ben bunu?
Bir daha say.
Soğan muğan da atmış oğlum bana.
Saymıyor musun?
Sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir, <laughs> sıfır.
Pis herif isot attı.
İsot değil ya.
Çay oğlum o.
Çay çay.
Ne olacak? Biri soğan attı, biri çay attı ama. kırk yıl düşünse bu malzemeler bir araya gelmez.
Bunu hiç karıştırmamışım.
Ben ne yapacağım bu malzemeleri?
Abi Gotham Knight ne tarafta?
Yeğenim.
Biraz daha yağ atayım bari. Yağ kullanabiliyordum sonuçta.
Katımın yeni belediye başkanı ben olacağım.
Su kullanabiliyorduk değil mi?
Evet evet.
Çok iyi bir yemek oldu ya.
Of soğanın abi görev aşkıyla yanıp tutuşuyor bu soğan. Ne biçim soğan bu? Uy.
<laughs>
Eren'inkini tadabilirim ben bu arada.
Abi bu arada ben bunu tadarım ya.
<laughs> Ben çok merak ediyorum seni.
Biraz yağ katsana buna.
Midem bu.
Oğlum kusmuk gibi oldu, affedersin ya.
Buraya gelirken ümidim vardı biraz. Dedim belki güzel bir aş yerim, karnım doyar. Zaten ilk açtığım zaman bir şey olmayacağını anladım. Salça nedir, süt nedir? Salça yani bana dedi ki salça aldım dedi. Abi salçayı bir açtım. iki gram ya salça, iki gram. Süt kattım üstüne. Döktüm, ne, ne yapabilirim yani?
Yani bizim de kafamız güzel. Hani nasıl güzel? Edit yaparsın buraya. Bence en iğrenç Samet'inki oldu. Ben çünkü onu beş saniye içinde bir çay may ekeledim. Bir şey oldu. Samet'in yemeğinde sabah kahvaltısı var şu an ama karışık bir biçimde. Alp çok şanslıydı. Alp'e menemen geldi resmen. Moralim bozuldu ya bugün. Ben evime aç gideceğim. Zaten bu hayata boşuna gelmişiz. Biz bu hayatı boşuna yaşıyoruz ya.
Ya krema kime çıktıydı?
Bende.
Oğlum çok şanslısın. Nasıl canım çekti. İsmail'le bunu yaparken de menemen yapmıştı, yine canımız çekmişti, hatırlıyor musun? <laughs>
Şekerli menemen ama. Ecik yağ katıyor.
Ne yapacak ya? Bitmiş zaten. Garnitürü fazla harcama da akşam yemeğini yapayım ya.
Ha, onu dedim ya.
Benim ocağım sönmüş.
Hocam sen nasıl beladır bırakıp gitti.
Sen de nasıl beladır bırakıp
Bu ne devrandır dünya gözünde. Ben bir şey takmayı unutmuşum lan.
Abi bir şey yandı ya.
Kerbeladır Allah'tan bulasın.
Ne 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 ne.
Hocam söndü.
Nasıl beladır bırakıp git.
Beladır bırakıp gittin.
Yok.
Bu ne devrandır.
Bak şey değil mi? Bu tam bunun sosuymuş gibi.
Hayır hayır.
<laughs> Yani
Asla asla.
<coughs> ya şunu fark ettim, ödül ve cezalar az yazmışız. Bitti hemen eğlence.
Evet.
Allah gerçek eğlence. Benimkinin altını birazcık açar mısın?
Son bir tane ceza... So... Abi son bir tane kalmıştı içinde.
Ne?
Ödül veya ceza ne olduğunu bilmiyorum.
Var mıydı?
Bir tane var.
Evet bir tane kaldı.
Tamam, kim çekecek onu seçelim hadi.
Taş makas kağıt.
Yok ki oğlum aha. Şu mu?
Aa benim tekel şeyim vardı, ben unuttum. Zaten tekel <laughs> yapıyorum, başka bir şey yok.
Tekerle yap, evet.
İçinde vardı.
Yok oğlum yok, başka yok.
Şeker derken?
Şu an bunu yiyebileceğine inanıyor musun?
Tekel bayi değil. Aklımıza gelen. <laughs> Çok komik.
Bunu, bunu yiyebileceğine inanıyor musun?
Çok gereksiz komiksin. Ne vardı sen?
Soğan var, domates var, yağ var şu an.
Başka bir şey yok mu?
Nine.
<laughs>
Anam benim Kadir Gecesi'nde doğmuş katımda.
Ben tekel kullanmayı unutuyorum. Heh.
Batman yarasa mı lan?
Ya kardeşim bana tuttular, her şeyi verdiler. Sonra diyorlar ki nasıl söyleyeyim yani, senin bütün malzemelerin çok. Krema var, soğan var, garnitür var. Başka ne vardı? Domates var. Çok güzel bir yemek çıkabilirdi. Hani alakart restoranlarda falan filan çalıştığımı söyledim. Ama niyeyse çok berbat oldu şu anda. Hiç iyi bir yere doğru gitmiyoruz. Aa, dertliyim biraz ya bu konuda. Daha güzel bir şey çıkarırım diye bekliyordum. Keşke zamanı geri alabilseydik. O kremayı o kadar fazla koymazdım. Çok pişmanım bu konuda. Burada beni çok yanılttı Samet ve Eren. İkisi bir oldular, benim üstüme oynadılar. Onların, onların Allah belasını versin. Ben burada daha fazla durmak istemiyorum ve ben haho diyorum. Haho! Bunu bir yerde görmüştüm. Böyle bitirebiliriz. Yarasa süper ama yaramasa kara.
Yalnız benim yemek bittikten sonra giymem. <laughs>
Sen ne yapıyorsun oğlum? Yayla çorbası gibi bir şey oldu o da.
Evet baksana.
İçinde yumurtanın hatırına belki tadabilirim.
Gusmuk çullama.
Oğlum asıl yumurta olmasa daha iyi olurdu.
Evet.
Sakın. Sakın.
Hatırladın mı?
Hayır. Hemen hemen buraya bir flashback yapabiliyor muyuz?
Yap.
Oh.
Flashback.
Bir saniye. Gösteremem.
Biraz bellek oldu.
Tam şuraya bir flash bellek. Yeter mi acaba?
<laughs> Yeter.
Benimkinden böyle çok kötü bir şey çıkmayacakmış gibi geliyor ya.
Ya ben seninkinin tadı...
Eren sadece ısıtıp ve karıştırıyor. Nasıl bir şey
Ben, ben en çok seninkinin tadını
Na na.
Eren, Eren karıştırdıkça hoşuna gidiyor biliyor musun?
merak ediyorum.
Biraz daha yağ alabilir miyim?
Ya Allah koyayım al ya. Getirin lan. Ya getirin. Aşk gitti. Hatırladınız mı?
Evet.
O neydi lan?
İkinci, ikinci sezon geliyormuş.
Lan Mahsun J'de. He. Aşk gitti. Nedir çektim?
Ben bunu kaç dakika takacağım bu arada?
Videonun sonuna kadar. Yalnız gözlüğün burun şeyini de Batman'in burnuna koymuş. O çok komik duruyor.
Batman abi. Gözlük kaç numara?
Bunu efekt koyarsın.
O kadar iyi değilim kanka maalesef.
Harbi mi ya? O zaman buraya at. <laughs>
Ben onu efekt varmış gibi yaparım arkasına.
Hasan!
Öğretmen kim abi?
Çok iyi şarkılar.
Daha bu grama koyacak.
Ben niye yumurtayı kendime koymadım?
Abi sen gerçekten yemek yapıyorsun.
Havayla birlikte yerim. Havayı yerim şu anda.
Nesquik yiyeyim bari.
Anımla onunla amına pantolon alamıyorum. Oğlum yolun kenarında bulmuş diye motorcunun teki. Iy, elim soğan kokuyor benim.
Bu kadar yeter mi gram?
Zaten bitti ki.
Aç ağzını aç.
Açma açma.
Hadi hadi. Hadi.
Ya oğlum açma. Onu al, onu al, onu al.
<laughs>
Artık yere atma sonra <laughs> yeter.
Bir, bir tane bak elimdekileri de atayım. Sana da bir tane tutturmak istiyorum lütfen.
Atma.
Gel ben de.
Soğan sonradan girmesi işin içine birazcık bozdu. Gözlerim kapalıyken yumurta da girdi işin içine. Tat, duyum, her şeyimi kaybettim. Sırf yemeği yiyebilmek için kokusunu da alamıyorum. Alp desen Batman, Eren desen neydi belirsiz, hayırsız olmaya başladı iyice zaten. Yemeğe de krema gibi bir şey yaptı. Yani anlayamadım nasıl, ne yiyeceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum. Tadına bakacağım, soğan tanecikleri, biber tanecikleri ağzıma çok sert bir şekilde gelecek. Yapacak bir şey yok yani. Yine de fena olmadı yemeğim ya. Eren'in fikirlerini önemsemeyelim demedim mi sana? Tamam, dünden beri söylüyorum.
Ben gidiyorum.
Aynen ya.
Her Eren'in fikrini önemsediğimizde bir şey oluyor bize.
Gel lan buraya. Buraya gel.
Sen başkasına tattırmıyor musun? Ha, sen yemeğini kendi yemeğini başkasına tattırıyorsun.
Evet.
Sıcak bu arada, biraz bekleyelim. Kaydı isterseniz şey yapayım.
Yok, beklemeyiz.
Göremiyorum ki ağzımı.
Evet, doğru yerdesin. İyice iğrençleştirdi yemeği ya. <laughs>
Çok kötü. Tuz atayım.
Hayır.
Tuz eksik sadece. Bence güzel. Harbi.
Bunu anlaması on beş yıl sürdü.
Evet.
Ama şey, siz de tadınca aynı şeyi tepki vereceksiniz.
Sen tat. Bak bak iyi yiyor, evet.
Yeterli mi?
Helal. Oğlum ben çok korkuyorum ya, o değil de sizi bilmem de.
Taşı kim attı lan buna?
Salça lan bu.
Değil mi? Full salça oldu. Bana kaç
Ben yemeğimden tattırmak istiyorum. Şu an yapabilir miyim?
Yap.
Aç ağzını abi. Aç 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 aç.
Oo getir.
Çok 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 çok.
Tattır dedi.
Ben yemeğimi tattırıyorum şu an ama.
Tattır dedi.
Çok bebeğim.
Salça la full bir şey değil.
I am not Batman.
<laughs> Artık Batman değilim.
Sahnelerde klarnet çalıyormuşsun, doğru mu?
Evet kanka.
Şuraya da bir flash belli.
Ne ne ne.
Nereden bilsin o hiç çocuk olmamız ki?
<laughs> Kusacak bence. Oran kaç?
Aynen. Oran üç nokta altmış sekiz.
Abi ben kusmam da çok kötü oldu gerçekten.
beş üzeri.
Poş, poşet ister misin?
Yani video benim kanalımda değil ama gerçekten kötü. Yok şu şurada zaten.
Poşet ister misin?
Of. Ananın.
Ya çay niye attın amına koyayım ya?
Oy rezil rezil ya.
Ya yemek demlenmiş koyayım. <laughs>
Bunda
<laughs> Şey espri göremiyor ki yaptıktan sonra.
bunda şeker de var şimdi değil mi? Sarımsak da var.
Oğlum sahneye gidecek lan adam, yapmasana.
Sarımsak da var.
Hadi.
Ne olacak oğlum? Öpüşecek delim ya sana. <laughs> Öyleymiş işte. Başından önce öpüşmezsek başlayamıyormuşuz.
Çek.
Çek.
Sıcak bu arada.
Üfle.
Üfle.
Hadi beraber üfleyelim.
Hayır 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 gidin. Çok kovasına bakıyor.
Davet, davet.
Ye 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 ye.
Yutacaksın, yut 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 yut.
Aa!
Ey. <laughs>
Uy! Allah seni kahrı perişan etsin. Allah'ın cezası. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Dur.
Çorba getirdim beni yediği var. Allah'ın belası ya. Allah'ın belası.
Ben sıcak diye çıkardım.
Yemek adamı.
Ya.
<laughs>
Sıcak diye çıkardım.
Ya çıkardın geri mi yiyeceksin?
Tamam.
Patapot.
Tamam şöyle yapayım. Bunu atayım.
Ay bu çıkardığını yemezsin.
Bir tane bir tane yedim.
Evet.
Yemek adamı.
<laughs> Azalttın ama şu an porsiyon azaldı.
Ay azaltsın ya.
<laughs> Yarısını yedim zaten.
Yarısını döküyorsun şu an zaten.
Attığı anda ağzını kapatıyoruz.
Çok çok sıcak oldu çünkü o yüzden. <laughs> Attım anda ağzıma ama kilit vurun koyayım.
Cildimin pürüzsüzlüğünü çek.
Evet.
Ye lan.
Yut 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 yut. Yut.
Ye lan.
Yut.
Yut.
Yut, ağzında şu an onu yutar mısın?
Yut, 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 yut,
Yut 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 yut. Çek çek çek.
Aa ağlıyor, gözleri sulandı.
Yut. Ağzını aç. Ağzını aç. Ya yut şunu.
Allah'ın belası, açma ağzını.
Hayır, yutar mısın?
Çok iğrenç bir şey.
Yut. Ya yut.
Bu iğrençlik senin içinde kalsın. Yut.
Yut.
Kola vereyim mi? İyi misin?
Ama büyütmeyeyim ben de.
Ya hayır yut.
Çay var mı?
Abi, abi biz yuttuk ama.
Kıyamadım ya.
Ya hayır.
Tükür tükür tükür.
Ya.
Abi tükür amına koyayım senin, gel buraya.
Yut.
Oğlum yok yok oğlum lan. <laughs>
İğrenç amına koyayım, bunu niye çağırıyorsun ya?
Görmediniz mi oğlum halimi? Çok kötü.
Ya sen bu adamı niye aç getirdin ya? <laughs> Şey değil mi, içeri bir gidiyoruz şurası tertemiz olmuş ama. Hepsini birbirine karıştırıp yemiş. Ben su istiyorum ya.
Ben bir an önce ağzım tadını değiştirmeye çalışıyorum.
Bizim geldiğimizde aldığımız mı?
Daha öncesi.
Oha. Onu da yiyor, onu da yiyor. Yi, yi.
Aa tırnağım kırıldı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda buluşuruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yemek de bok gibiymiş. <laughs>